Carl Jung'un rüyaların psikolojisi üzerine görüşleri, onun analitik psikolojisinin temel taşlarından biridir. Jung, rüyaların bilinçaltımızın derinliklerinden gelen mesajlar olduğunu ve bireyin ruhsal gelişimi için önemli ipuçları sunduğunu savunur. İşte bu konu üzerine genel bir metin. Rüyaların psikolojisi, Carl Jung'a göre rüyalar. Rüyalar, insan psikolojisinin en derin katmanlarından gelen mesajlar olarak görülmelidir. Sigmund Freud, rüyaları bilinç dışı bastırılmış arzuların sembolik yansımaları olarak ele alırken, Carl Gustav Jung bu görüşü daha da genişleterek rüyaların kişisel bilinç dışının yanı sıra kolektif bilinç dışından da beslendiğini öne sürmüştür. Jung'a göre, rüyalar yalnızca bireyin kişisel deneyimlerinden ibaret değildir. Aynı zamanda insanlığın ortak bilinç dışından gelen mitolojik ve arketipsel semboller içerir. Bu semboller, bireyin psikolojik gelişimi için yol gösterici olabilir. Rüyaların işlevi. Jung, rüyaların iki temel işleve sahip olduğunu belirtmiştir. Dengeleyici işlev. Bilincin ihmal ettiği ya da bastırdığı unsurları rüyalar yoluyla bilinç dışına taşır. Örneğin, günlük hayatta mantıksal ve katı bir tutum sergileyen bir kişi, rüyalarında duygusal ve yaratıcı yönlerini keşfedebilir. Yönlendirici işlev. Rüyalar, bireyin gelecekteki gelişimine dair ipuçları verebilir. Jung, özellikle büyük rüyalar olarak adlandırdığı derin ve etkileyici rüyaların, bireyin yaşam yolculuğunda önemli mesajlar içerdiğini savunur. Arketipler ve rüyalar. Jung'a göre rüyalarda sıkça karşımıza çıkan imgeler, kişisel deneyimlerimizin ötesinde evrensel anlamlar taşır. Bu imgeler, arketipler olarak bilinen, insanlığın ortak bilinç dışından gelen sembollerdir. Bazı yaygın arketipler şunlardır. E gölge, kişinin bastırdığı, kabul etmek istemediği yönlerini temsil eder. Anima animus, kadın ve erkek psikolojisindeki karşıt cinsin içsel yansımasıdır. Yaşlı bilge kahraman, rehberlik eden, bilgeliği temsil eden figürlerdir. Rüyaların yorumu. Jung'a göre rüya yorumunda tek bir standart yöntem yoktur. Rüya analizinde bireyin kişisel bağlamı, psikolojik durumu ve kültürel arka planı göz önünde bulundurulmalıdır. Bu yüzden rüya sembollerine yüzeysel anlamlar yüklemek yerine, kişinin içsel dünyasıyla bağlantılı olarak yorumlanmalıdır. Rüyaların dili ve sembollerinin derin anlamı. Carl Jung'a göre rüyalar, doğrudan mesajlar vermez. Bunun yerine semboller ve metaforlar aracılığıyla konuşur. Bu semboller, bireyin bilinçli zihniyle kolayca kavrayamayacağı ancak bilinç dışında derin anlamlara sahip imgeler içerir. Rüyaların dili, mantıksal ve analitik düşünceden farklıdır.
Bilinç dışı, doğrudan kelimelerle değil, mitolojik, arketipsel ve simgesel ifadelerle kendini gösterir. Rüyaların anlaşılması için amplifikasyon, genişletme yöntemi önemli bir araçtır. Jung, belirli bir rüya sembolünün yalnızca bireysel anlamını değil, tarih boyunca farklı kültürlerde nasıl ortaya çıktığını inceleyerek daha derin bir bağlam içinde değerlendirilmesi gerektiğini savunur. Örneğin, yılan figürü bazı rüyalarda tehlike ve korkuyu temsil ederken, başka bir bağlamda bilgelik ve dönüşümü simgeler. Su genellikle bilinç dışının derinliklerini ve duyguları temsil eder. Ancak durgun su ile fırtınalı deniz gibi farklı imgeler, ruhsal durumlara göre değişken anlamlar taşıyabilir. Rüyalar ve gölge çalışması. Jung, insan psikolojisinin önemli bir parçası olarak gölge arketipini tanımlamıştır. Gölge, bireyin bilinçli zihni tarafından reddedilen veya kabul edilmesi zor olan yönlerini temsil eder. Rüyalarda bu gölge, genellikle korkutucu veya tehdit edici figürler olarak ortaya çıkar. Bireyin gölgesini tanıması ve onunla yüzleşmesi, psikolojik bütünlüğe ulaşması için gereklidir. Jung, gölge ile yüzleşmemenin, kişinin hayatında bilinç dışı çatışmalara ve projeksiyonlara yol açabileceğini belirtir. Rüyalarda gölge figürlerinin fark edilmesi, bireyin içsel dönüşüm sürecinde önemli bir adımdır. Rüyalar ve kendi olma süreci, individuation. Jung'un psikolojik teorisinde en önemli kavramlardan biri individuation, yani bireyin kendini gerçekleştirme sürecidir. Rüyalar, bu süreçte bireye rehberlik eden en önemli araçlardan biridir. Individuation, kişinin bilinç ve bilinç dışı yönlerini uyumlu hale getirerek bütünleşmesini ifade eder. Rüyalarda görülen figürler, bireyin bu süreçte hangi aşamada olduğunu gösteren ipuçları sunabilir. Örneğin, bir rüyada bir köprüden geçmek, bireyin eski benliğinden yeni bir farkındalık seviyesine geçişini temsil edebilir. Karanlık bir ormanda kaybolmak, bilinç dışının keşfedilmemiş yönleriyle yüzleşmeye dair bir çağrı olabilir. Rüyalar, bireyin ruhsal yolculuğunda sadece pasif bir deneyim değil, aynı zamanda aktif bir rehber olarak işlev görür. Jung, rüyaların bireyin psikolojik gelişimini destekleyen bir iç diyalog olduğunu ve bu diyalogun bilinçli olarak anlaşılmasının ruhsal dengeyi sağlamak için büyük önem taşıdığını savunur. Rüyalar ve psikoterapi, Jung'un yöntemi. Carl Jung, rüyaların yalnızca bireyin bilinç dışının bir yansıması olmakla kalmayıp, aynı zamanda psikoterapötik süreçlerin ayrılmaz bir parçası olduğunu savunmuştur. Jung'un psikoterapi yaklaşımında rüyaların birincil rolü, bireyin içsel çatışmalarını ve bastırılmış duygusal içeriklerini anlamaya yönelik bir araç olarak kullanılmasıdır. Rüyalar, bireylerin bilinç dışındaki bilinçli farkındalığa çıkmayan yönleri keşfetmelerini sağlayarak iyileşme sürecini başlatabilir. Rüyaların psikoterapötik rolü.
Jung'a göre rüyalar, bilinç dışının, bireyin içsel dünyasına dair önemli bilgiler sunduğu dinamik bir kaynaktır. Psikoterapi sürecinde rüyaların analizi, sadece duygusal yüklerin açığa çıkmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda bireylerin kişisel evriminde bir yönlendirici işlevi de görür. Jung, özellikle rüyaların, bireyi duygusal dengesizliklerden kurtarmak ve ruhsal olarak daha bütün bir kişilik geliştirmek için bir rehber işlevi gördüğünü vurgular. Rüyalar, sıkça bastırılmış travmalar, sosyal çatışmalar ve gizli arzular ile ilgili semboller içerir. Jung'un psikoterapisinde bu sembollerin doğru şekilde analiz edilmesi, bireyin bilinç dışıyla yüzleşmesine ve böylece içsel bütünlüğünü sağlama yolunda ilerlemesine olanak tanır. Jung'un rüya analizinde kullanılan yöntemler. Jung, rüyaların anlamını çözme sürecinde daha bütünsel bir yaklaşımı tercih etmiştir. Rüya analizi sürecinde kullanılan temel tekniklerden biri amplifikasyondur. Bu teknik, rüyadaki sembollerin sadece bireysel anlamlarının ötesine geçerek, tarihsel, kültürel ve arketipsel bağlamlarda da incelenmesini içerir. Amplifikasyon, sembolün geleneksel ve kültürel anlamlarına odaklanarak, bilinç dışındaki daha geniş bir anlatıyı açığa çıkarma amacı güder. Örneğin, bir kişi rüyasında bir kurt görüyorsa, bu sembol sadece kişisel deneyimlere değil, aynı zamanda kurt figürünün mitolojik ve kültürel anlamlarına da bağlanarak analiz edilir. Kurt, genellikle gölge, özgürlük veya tehlike gibi temalarla ilişkilendirilen güçlü bir figürdür. Bir diğer yaygın kullanılan yöntem ise rüya günlüğü tutmaktır. Jung, rüyaların günlük olarak kaydedilmesini önererek, bireylerin bilinç dışındaki temaların farkına varmalarını ve zaman içinde değişimlerini gözlemlemelerini sağlamıştır. Bireysel gelişimde rüyaların rolü. Rüyalar, bireyin individuation sürecinde, yani kişisel bütünlüğünü sağlama yolundaki yolculuğunda kritik bir rol oynar. Jung'a göre, rüyalar, kişinin ruhsal gelişiminde bir gölge olarak ortaya çıkan bastırılmış yönleri açığa çıkarabilir ve bu süreç, bireyi daha bilinçli bir yaşam sürmeye yönlendirebilir. Rüyalar aynı zamanda bir rehber olarak da işlev görebilir. Rüyaların içeriği, bireyin bilinç dışı benliğine dair uyarılar içerir. Bu uyarılar, kişinin mevcut durumunu analiz etmek ve gelecekteki adımlarını daha sağlıklı bir şekilde atmak için önemli ipuçları sunar. Jung, rüyaların sadece geçmişe dair değil, aynı zamanda geleceğe dair de keşifler sunduğunu belirtmiştir. Birey, rüyalarında karşılaştığı figürler veya semboller aracılığıyla bilinç dışı benliğinin ona iletmek istediği mesajları çözümleyebilir ve içsel bir dönüşüm sürecine girebilir. Rüyaların transpersonal boyutu. Jung'un rüya analizine getirdiği önemli bir diğer katkı, rüyaların transpersonal yani kişisel ötesi bir boyuta sahip olduğunu vurgulamasıdır. Jung, rüyaların yalnızca bireylerin içsel çatışmalarını değil, aynı zamanda toplumun, kültürün ve tüm insanlığın paylaştığı evrensel temaları da yansıttığını belirtmiştir. Birçok rüya, sadece kişisel yaşamla ilgili değil, aynı zamanda kolektif bilinç dışının yansımasıdır. Rüyalarda ortaya çıkan semboller, dünya çapında benzer anlamlar taşıyan imgeler olabilir. Örneğin, çeşitli kültürlerdeki mitolojik figürler, yaşlı bilge, kahraman, kötülük figürü, rüyalarımızda karşımıza çıkabilir. Jung'a göre, rüyaların transpersonal boyutu, insanın evrensel ve derin bağlantılar kurmasına yardımcı olabilir. Bu tür rüyalar, bireyin kendisini sadece kişisel bir varlık olarak değil, tüm insanlıkla bir bütün olarak görmesine olanak tanır. Rüyaların kültürel ve toplumsal boyutları. Carl Jung'un rüya analizine dair yaklaşımı yalnızca bireysel psikolojiyle sınırlı kalmaz. Rüyaların kültürel ve toplumsal bir boyutu da vardır. Jung, rüyaların sadece kişisel bilinç dışını değil, aynı zamanda kolektif bilinç dışıyla ilişkili evrensel sembolleri de taşıdığını belirtir. Bu evrensel semboller, farklı toplumlarda ve kültürlerde benzer anlamlar taşır ve bir kültürün tarihsel geçmişinden, mitolojisinden, inançlarından ve toplumsal yapılarından derin izler taşır. Mitoloji ve rüyalar. Jung, rüyaların sıklıkla mitolojik figürler ve semboller içerdiğini gözlemiştir. Mitolojiler, bir toplumun kolektif bilinç dışının somutlaşmış hali gibidir ve bu figürler, bir halkın ortak değerlerini, korkularını, arzularını ve ideallerini yansıtır. Birçok rüya, mitolojik semboller aracılığıyla, kişisel ve toplumsal sorumluluklar ile bağlantılı mesajlar verir. Örneğin, bir kişi rüyasında bir tanrı veya kahraman figürüyle karşılaşabilir. Jung'a göre, bu tür figürler kişinin içindeki güç ve bütünlük arayışını simgeler. Aynı şekilde, rüyalar, kötü ya da tehlikeli figürlerle de karşılaşabilir. Bu, bireyin içsel korkuları ve toplumsal baskıları temsil eder. Mitolojik ögeler, rüyaların zengin içeriğini oluşturur ve bireylerin psikolojik evriminde önemli bir rol oynar. Kültürel sembolizmin evrenselliği. Jung, rüyaların içerdiği semboller ve figürlerin kültürel olarak evrensel olduğunu vurgulamıştır. Örneğin, yılan, kartal, ay gibi semboller farklı kültürlerde benzer anlamlar taşır. Yılan genellikle dönüşüm, iyileşme ve tehlike gibi temalarla ilişkilendirilirken, ay kadınsallık, duygu ve bilinç dışı ile bağlantılıdır. Jung'a göre, bu semboller yalnızca kişisel deneyimlerle değil, aynı zamanda bir halkın kültürel birikimiyle şekillenir. Toplumlar arası farklılıklar olsa da, belirli sembollerin evrensel bir anlam taşıması, insan doğasının temel unsurlarının dünya çapında ortak olduğunu gösterir. Bu evrensellik, farklı kültürlerin bireyleri arasındaki psikolojik benzerlikleri ortaya koyar.
Toplumsal rüyalar ve kolektif bilinç dışı. Jung, toplumsal rüyaların da kolektif bilinç dışının bir yansıması olduğunu savunur. Bu tür rüyalar, bireylerin toplumla ilgili bilinç dışı korkuları, arayışları ve arzuları içerir. Örneğin, bir toplumda büyük bir değişim dönemi, savaş, devrim, ekonomik kriz vesaire yaşanıyorsa, bu dönemin stres ve kaygıları, rüyalar aracılığıyla toplumsal bilinç dışına yansıyabilir. Bu rüyalar, bireylerin ve kolektif toplumların bu değişimlere nasıl adapte olmaya çalıştığının birer göstergesi olabilir. Toplumdaki büyük travmalar ve değişim süreçleri, kolektif bilinç dışını doğrudan etkiler. Bu, bireylerin rüyalarına yansıyarak, toplumsal bilinç dışının evrimini ve dönüşümünü de etkiler. Jung, toplumların tarihsel süreçleriyle paralel olarak kolektif bilinç dışında derin izler bıraktığını ve bu izlerin rüyalar yoluyla kendini gösterdiğini belirtir.